Biri. Tabi Sarı Kırmızılılarda bugün kadroda olmayan isimler var. Umut Bulut cezalı olduğu için kadroda yer alamıyor. Wesley Sneijder da on sekiz kişilik kadroda yok ama Wesley Sneijder takımın kamp yaptığı otele de geldi ve takımla birlikte stada geçecek. Kadroda bulunmayan diğer isimlerse Engin Baytar, Emre Çolak, Aykut Erçetin, Ufuk Ceylan, Çağlar Birinci ve Furkan Özçal. Sarı Kırmızılılar on sekiz kişiden oluşan bir kadroyla bugün Plaza Otel'e geldi. Dün kamp yapmadı hatırlayacağınız gibi Sarı Kırmızılı ekip. Teknik direktör Fatih Terim'in şampiyonluk yarışı devam ederken oyuncularına verdiği bir söz vardı. Şampiyon olmaları halinde kampları kaldıracağına dair ve aynı zamanda Anneler Günü olması nedeniyle Galatasaraylı futbolcular dün kampa girmedi ve bu sabah Florya Metin Oktay tesislerinde buluşuldu. on birde. Ardından rejenerasyon çalışması yapıldı. Maç toplantısı gerçekleştirildi ki maç toplantısı kırk beş dakika sürdü. Ardından Galatasaray otele geldi ve maç saatini beklemeye başladı. Şimdi de Aydın Yılmaz ve Sabri Sarıoğlu ekranlarınıza geldi. Onlar da hazırlıklarını tamamladılar ve otobüsteki yerlerini aldılar. Tabii basın mensuplarının da yoğun bir ilgisi var burada. Onlar da Galatasaray'ın çıkışını takip ediyorlar. Tabii taraftarların da zaman zaman tezahüratları, coşkusu sizlere kadar geliyor. Galatasaray bugün bu karşılaşmaya adeta şampiyon olmamışçasına hazırlandı büyük bir ciddiyetle ve hedef tabii ki bu maçtan galibiyetle ayrılmak ki iki sezondur çok iyi bir derbi performansı var Sarı Kırmızılıların ve hedef bu derbi performansını sürdürmek. Geçtiğimiz sezon Galatasaray yine on iki Mayıs'ta şampiyonluk maçında karşı karşıya geldi Fenerbahçe ile Şükrü Saracoğlu stadında ve şampiyonluğunu ilan etti. Yine bir on iki Mayıs günü ama en büyük fark Galatasaray bu sefer Şükrü Saracoğlu stadına şampiyon unvanıyla gidiyor. Orada kazandığı, geçim, geçtiğimiz sezon kazandığı unvanı koruyarak şampiyon olarak Şükrü Saracoğlu stadına gidiyor. on puanla önünde Galatasaray ezeli rakibinin ve bugün kazanması halinde bu fark on üçe çıkacak ve Galatasaray eğer sezonu on üç puan farkla noktalarsa bu da lig tarihinin ilk sıradaki ve ikinci sırada bulunan takımla arasındaki en büyük fark olacak. Bu anlamda da teknik direktör Fatih Terim ve öğrencileri önemli bir başarıya imza atacak. Başka bir anlamda tarihe geçmiş olacak. Galatasaray futbolcuların bir bölümü otobüsteki yerlerini aldılar. Tabii artık heyecan daha da artıyor. Galatasaray şampiyon olmasına rağmen, on puanlık bir fark olmasına rağmen derbi heyecanı tabii bambaşka. Özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın arasında oynanan karşılaşmalarda ve Hamit Altıntop şimdi otobüse doğru gelen bir diğer isim. Galatasaray'ın yedi maçlık bir galibiyet serisi var ki bu yedi maçlık galibiyet serisi Sarı Kırmızıları şampiyonluğa taşıdı.
Sırasıyla Kayserispor, İstanbul Büyükşehir Belediyespor, Mersin İdman Yurdu, Karabükspor, Elazığspor, Gaziantepspor ve Sivasspor'u mağlup ederek Galatasaray mutlu sona ulaştı. Ve bu galibiyet serisini bugün de geliştirmek, bu seriye bir yenisini daha eklemeyi hedefliyor Sarı Kırmızılılar. Derbi performansından bahsettik. İki sezon boyunca sadece bir yenilgi aldı Galatasaray derbilerde. Bu sezonsa hiç kaybetmedi. Ligin ilk yarısında oynanan karşılaşmadaysa Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Arena'da Galatasaray iki bir ile gülen taraf olmuştu. Selçuk İnan mükemmel bir frikik golüne imza attı o karşılaşmada ve galibiyetin mimarlarından biriydi. Tabii iki ekip aynı zamanda sezon başında da karşı karşıya geldi. Süper Kupa finalinde Galatasaray Erzurum'da ezeli rakibini üç iki ile geçmeyi başardı. O günde ön plana çıkan isimlerden hiç şüphesiz ki ilk sıradaki Selçuk İnan'dı. Bir gol iki asistlik performansıyla adeta yıldızlaşmıştı Selçuk İnan. Müthiş bir oyun ortaya koyuyor. Özellikle derbilerde Galatasaray'ın fark yaratan isimlerinden biri oluyor. Selçuk İnan on yedi derbide altı gol on bir asistle mücadele etti. Galatasaray formasıyla bugüne kadar derbilerin kilit ismi diyebiliriz ve bugün de yine Galatasaray'ın önemli kozlarından biri olacak Selçuk İnan. Tabi Didier Drogba da bugün Galatasaray formasıyla derbi heyecanını ilk kez yaşayacak. Fenerbahçe karşısına ilk kez çıkacak. Wesley Sneijder'da oynaması halinde bu heyecanı Fenerbahçe karşısında ilk kez yaşayacaktı. Fakat ne yazık ki on sekiz kişilik kadroda yer almıyor Wesley Sneijder ve Galatasaraylı futbolcular yavaş yavaş gelmeye devam ediyor. Selçuk İnan şu anda ekranlarınızda, demin bahsettik. Son iki Fenerbahçe maçının yıldızlarındandı. on yedi derbide altı gol on bir asist, gerçekten muhteşem bir performans. Dileriz bugün bir yenisini daha ekler bu performansa ve Burak Yılmaz. Ligin şu an gol kralı ve o da Fenerbahçe karşısında bugün gol sevinci yaşamayı istiyor. Gol sevinci yaşamayı hedefliyor. O da bugün Galatasaray'ın gol silahlarından biri olacak. Fenerbahçe karşısında Sarı Kırmızılar bugün Fenerbahçe ile Şükrü Saracoğlu stadında oynayacağı karşılaşmadan da galibiyetle ayrılarak şampiyonluğunu bir başka anlamda taçlandırmak istiyor. Ee, tabii gün içinde Galatasaray'ın kamp yaptığı otele Sayın Başkan Ünal Aysal da ziyarette bulundu. Biz de tabii bu anları canlı olarak ekranlarınıza taşıdık. Ee, Sayın Başkan'ın görüşlerini sıcağı sıcağına sizlere aktardık. Gerçekten muhteşem bir hava var ve Galatasaraylı futbolcular da galibiyetten oldukça emin. Dileriz Sarı Kırmızılar bu akşam Fenerbahçe'yi mağlup ederek önemli bir galibiyete imza atar ve şampiyonluğun ardından bir de derbi zaferiyle coşkusuna coşku katar. Şimdi de Albert Riera ve Felipe Melo, hemen ardından Dani ve Emmanuel Eboué ve yine Eboué sempatik tavırlarıyla dikkat çekiyor. Her zaman olduğu gibi fil dişi sahilli yıldız son derece konsantre ama her zaman neşe kaynağı.
Evet, Galatasaraylı taraftarların da tezahüratları sizlere kadar geliyor. Ayrıca biraz sonra polis teşkilatı da Yunuslar Sayın Abdurrahim Albayrak'a bir hediye verecek. O anlarda tabii canlı yayınla ekranlarınızda olacak. Takımın büyük bir bölümü otobüsteki yerlerini aldı. Birazdan artık buradan hareket edecek Galatasaray kamp yaptığı otelden. Geçtiğimiz sezon bu otelde yine kamp yapmıştı Galatasaray Fenerbahçe karşılaşması öncesinde, fakat yayının başında da belirttiğimiz gibi dün Sarı Kırmızılar kampa girmedi bu önemli mücadele öncesi ve öğle saatlerinde otele giriş yaptılar. Florya'da toplandıktan, bir araya geldikten sonra Florya'da ilk olarak antrenman gerçekleştirildi ve Didier Drogba bugün ilk derbi heyecanını yaşayacak Galatasaray formasıyla ve sarı kırmızılı taraftarların onu görünce coşkusu daha da arttı. Didier Drogba'ya da bugün çok iş düşecek Fenerbahçe karşısında. Artık oyuncuların büyük bir bölümü takım otobüsünde. Birazdan Galatasaray derbi öncesi üç puana Şükrü Saracoğlu'na hareket edecek. Yardımcı antrenörler Ümit Davala ve Hasan Şaş da ekranlarınıza geliyor. Onlar da takım otobüsündeki yerlerini alacak. Taffarel'le birlikte Hasan Şaş ve Ümit Davala da Galatasaray'daki kupa koleksiyonlarına geçtiğimiz hafta bir yenisini daha eklediler. Hem oyuncuyken hem de yardımcı antrenörken başarılarına devam ediyorlar. Bir yenisini daha eklediler ve dileriz önümüzdeki sezonlarda da birçoğunu daha eklerler. Şu anda da teknik direktör Fatih Terim ekranlarınızda minik Galatasaraylılarla yakından ilgileniyor İmparator. Ve artık hazırlıklar tamam diyebiliriz. Teknik direktör Fatih Terim'in de takım otobüsündeki yerini almasının ardından geçtiğimiz sene on iki Mayıs'ta olduğu gibi yine burada sarı kırmızı bir coşku var ve şu anda Yunusların da teknik direktör Fatih Terim'e bir hediyesi var. Bir plaket takdim ediliyor. Evet, bir diğer hediye de Sayın Abdurrahim Albayrak'a geliyor. Demin de belirttiğimiz gibi.
Çok teşekkür ediyorum.
Evet, teknik direktör Fatih Terim ve Sayın Abdurrahim Albayrak da bu anlamlı hediyeden dolayı polis teşkilatına, Yunuslara teşekkür etti. Ve artık hazırlıklar tamam. Aslan buradan yola çıkıyor. Biz de gerçekleştirdiğimiz bu özel yayında bu anları ekranlarınıza getirdik. Yayınımızın şimdilik sonuna geliyoruz. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım.